Timur Yavuzoğlu'nun hayatını darmadağın edecek olan sır açığa çıktı. Halası bildiği kadın annesi çıktı. Bu sürpriz gerçeğin ızdırabını yaşamak Bahar'a düştü. Bahar söyleyip söylememe arasında dilenma yaşayacak. Fakat itiraf etme yönü ağır basacak. Timur gerçeği öğrendikten sonra Nevra ve Leyla'yı karşısına alarak büyük bir yüzleşme yaşayacak. O yüzleşmede herkes eteğindeki taşı dökecek fakat asıl yara alan Timur olacak. Leyla, Timur'un annesi olduğunu söyledikten sonra ameliyat olma konusunda da artık sağduyulu davranacak ve kabul edecek. Ameliyat masasından sağ çıkamama riskini göze alan Leyla ne yazık ki ölecek. Bunu Sumru Yavrucuğun konuk oyuncu olarak diziye katılmasından dolayı anlayabiliyoruz. İki bölüm sonra gerçekleşecek olan ayrılık Timur'u alt üst edecek. Ondan hiç haz etmeyen eski karısı Bahar, ayrılma kararı alan ilk aşkı Rengin, aralarındaki rekabet yüzünden öfke duyan Evren dahil birçok karakterin Timur'la empati kuracağını ve bu süre zarfında destekçisi olacağını düşünüyorum. Saydığım tüm karakterlerin dışında öyle bir isim Timur'a sıcak davranacak ki herkesten daha samimi olduğu için duygulandıracak. O isim Parla. Çocukluğundaki anıları babasına açan ve onun için annesine baskı yapan Parla, Timur'un en ihtiyaç duyduğu sırada yanında olacak. Öyle ki her ne kadar en başta bunu çok istese de Rengin Timur'u terk ettiği için Parla annesine öfkelenecek. Değişen dengeler ve artan duygu yüklü konular heyecanı beraberinde getirecek. Kritik konulardan biri de Çağla ve Tolga. Çağla şüphesini gidermek için sorduğunda Tolga'nın yanıtı bana güven oldu. Akabinde Çağla Tolga'yı ziyaret etmek için hastaneye gittiğinde Olcay Okaner adına rehabilitasyon merkezine bir posta gönderdiğini öğrendi. Çağla Tolga'nın gizemini öğrenir öğrenmez şok yaşadı. Lakin emin olmak için Peran Vakfı'na bağlı bakım evine gidip Tolga Hoca'nın hastasını ve arasındaki bağı öğrenmek isteyecektir. Eşi olduğunu öğrenince de hayal kırıklığına uğrayacaktır. Çağla Tolga'nın açıklama yapmasına izin vermeden konuşmak istemediğini belirtecektir. Ayrılığın eşiğine gelen çift düştüğü yerden daha kuvvetli bir şekilde birbirine bağlanarak ayağa kalkacaktır. Çünkü Tolga'nın söylemiş olduğu bana güven sözünün altı boş değil. Tolga'nın o sözü söyleme sebebi yaşadığı ağır olayları Çağla'ya anlattığında onun empati kurarak kendisine hak vereceğini düşünmesinden kaynaklanıyor. Peki Tolga'nın dramı ne?
Öncelikle geçen bölümlerde Leyla'dan duyduğumuz "Peran'la alakan var mı? Senin acın benimkinden daha büyük" gibi sözleri bize bazı ipuçları veriyor. Şahsen Tolga'nın bir kaza sonucu annesini kaybettiğini düşünüyorum. Ayrıca aynı kazada eşinin de bulunduğunu, onun kurtulduğunu fakat yaşadığı travmanın etkisinden çıkamadığı için rehabilitasyon merkezine yatırıldığını tahmin ediyorum. İşte bu acı olay Tolga'nın yarası olabilir. Çağla da öğrenince Tolga'ya hak verip ilişkisini koparmama kararı alabilir. Önümüzdeki bölümde neler olacağını göreceğiz. Bahar analizimin sonuna geldik. Sizlerin görüşlerini de yorumlara beklerim. Sürçülisan ettiysem affola. İyilikle ve sağlıcakla kalın.